Aydın Büyükşehir Belediyesi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete uğurlanışının seksen yedinci yılı dolayısıyla her yıl düzenlediği Ataya Saygı Doğa Yürüyüşü etkinliğini bu yılda gerçekleştirdi. Sultanhisar'daki Nisa Antik Kenti ve Akraka Kutsal Alanı'nı kapsayan beş kilometrelik parkurda yürüyüşe katılan doğaseverler, Atatürk'ün sevdiği marşları dinledi, zeybek oynadı ve günün anısını fotoğraflarla ölümsüzleştirdi. Etkinlik boyunca Aydın Büyükşehir Belediyesi uzman personeli katılımcılara bölgenin tarihi ve doğal güzellikleri hakkında bilgiler verdi. Katılımcılar hem sağlıklı bir gün geçirdiklerini hem de Aydın'ın eşsiz kültürel mirasını yakından tanıma fırsatı bulduklarını ifade etti. Belediye Atatürk'ü Atatürk Türküleri konseriyle de andı. Şükran Güngör Yıldız Kenter Kültür Merkezi ve Tiyatro Salonu'nda gerçekleşen konser, Şef Özcan Yılmaz yönetimindeki Türk Halk Müziği Korosu tarafından verildi. Vatandaşlar duygusal anlara bayraklar ve alkışlarla eşlik etti. Başkan Özlem Çerçioğlu, Atatürk'ü saygı, minnet ve rahmetle andığını belirtti.